Türkiye'ye uçmanın kolay yolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sunar.
14 Ekim 2025 Salı, ben Oktan Erdikmen. Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Ekonomik kriz gittikçe derinleşiyor. Sebebi bizim sürekli güç kaybeden ağır sanayi lideri olmamız. Bu sene yüz binlerce işçi çıkarıyor devasa firmalar. McKinsey bir rapor yayımladı. Bu sefer de Almanya'nın nadir element bağımlılığı tehlikesine dikkati çekti. Çin nadir elementlerin ihracatını kısıtladı. Eğer göndermeyi tamamen keserse Almanya'da 4 milyon iş tehlikeye girecek. Yani milli gelirin neredeyse %10'u felaket. Çin bir elementi daha az göndermeye başladı. Fiber optik, yarı iletken fabrikalarında üretim durdu. Mevzu bahis artık fiyat da değil, üretim. Nadir elementler büyük kriz yaratabilir. Şirketler üretimi kesmek zorunda kalıyorlar. Çünkü Çin artık her şeyi kendisi de üretebiliyor. Alman ordusu kara birliklerini geliştirmek için 400'den fazla yeni zırhlı araç siparişi verdi. 7 milyar avro harcanacak. Ağırlıklı olarak Alman firmalardan sipariş verildiği için devlet verdiği paranın yarısını sene sonunda vergi olarak geri alacak. Kiralardaki inanılmaz artış da ekonomiyi kötü etkiliyor. Çünkü işçi sınıfı kirayı ödedikten sonra harcayacak para bulamıyor. İş mobilitesi diye bir şey var normalde. Bir yerde iş bulursanız taşınmanız artık çok zor çünkü ev yok. Ekonomi Enstitüsü paralel kira pazarlarına dikkati çekti. Untermiete yapıyorlar. Ben bunun Untermiete'nin Untermietesini gördüm. Özellikle Berlin'de tam bir mafya düzeni hakim. Herkes bunu biliyor ama hiç kimse bir şey yapmıyor. Maliye bu ara berberlere kafayı taktı. Vergi kontrolü yapmak orada çok zor çünkü. Birçok dükkanda belge kiralanıyor. Piyasası var. Berberlik ruhsatı olan satıyor, kiralıyor. Hiçbir şey yapmadan para alıyor. Yeni dönemde anlık baskınlar, kimlik tespitleri ve sözleşme kontrolleri artacak. Eylül ayında NRW'de 400 denetim yapıldı ve %90'ında usulsüzlük tespit edildi. Bir amatör küme futbol müsabakası 66-0 bitti. Moorburger TSV 66 gol yedi ama maçı bırakmadı. Vallahi helal olsun. Mezopotamien SVS zaten lider. Misafir takım maçı 7 kişi çıktı. Antrenörün yerinde olsam 5-10-0'dan sonra durdururdum takımı. Yani 66 Allah aşkına. Yenilenler alışkınmış. Geçen sene de 53-2 yenilmişler ama rakibe saygı diye bir şey var da saygı kalmadı. Mecklenburg-Vorpommern'da 8 yaşında bir çocuğun cesedi bulundu. Cinayet, Allah ailesine sabır versin. Benzin fiyatlarının da günde sadece bir kere değiştirilmesi önerildi. Avusturya'da öyle yapıyorlar. Yani bu da mantıklı bir öneri. Her gün saat 12'de bir kere değiştirme hakkı var istasyonların Avusturya'da. Bizimkiler maşallah günde 12 kere değiştiriyorlar. Daha da fazla değiştiriyorlar. Kafalarına göre zam yapıyorlar. Sabah akşam mecbur olduğun işe gidiş geliş saatlerinde fahiş fiyatlar koyuyorlar. Otobanlarda mesela keza fahiş fiyatlar oluyor. Bu da çok normal karşılanıyor. Alıştık. Ya devlet başa ya kuzgun leşe derler. Müdahale etmezse bunlar halkı soyar. Gerçi devlet de soyuyor. En büyük soyguncu maliye.
Doktorlar Birliği 4 güne kadar rapor yazmak istemiyor. Yani hastayım diyen 3 gün işe gelmesin, raporlu sayılsın. 4. günden itibaren doktora gelsin, rapor yazalım istiyor. Çok mantıklı bir öneri olduğunu düşünüyorum. Çünkü doktora gidenlerin yarısı rapor yazdırmaya gidiyor zaten. Yani boşu boşuna kalabalık yapıyorlar. Gerçek hastalara sıra gelmiyor. İşverenler Birliği hemen feveran etti. Olmaz diye ayağa kalktı ama zaten git doktora, canım sıkılıyor, psikolojim bozuk, bugün işe gitmek istemiyorum de sana bir hafta rapor yazıyor. Dolayısıyla gitmeden de olması pek bir şey değiştirmez. Milyarlar tasarruf ederiz. Bakanlık tabii patronların dediğini yapacaktır, doktorların değil. Eskiden 3 ayda bir 10 avro öderdik hatırlarsınız katkı payı. Onu geri getirmeyi düşünüyorlar. Yani hastaneye yatan ekstra ödesin diyorlar. Zaten dünyanın primini ödüyor insanlar. Bunun için ödüyorlar. Başına iş gelince ekstradan ödemek için değil. Fransa bu sefer de Madagaskar'ı karıştırdı. Madagaskar başkanı kaçtı. Zaten Fransız vatandaşı, askeri hareketlilik var. Genelkurmay'ın ışıkları yanıyor. Başbakan Lecornu yeni hükümeti duyurdu. Anında gensoru verildi. Yani Avrupa hem ekonomik hem siyasi açıdan oldukça zor günler yaşıyor. Hafta sonu Avusturya otobanlarında yoğun trafik bekleniyor. Almanya'daki okul tatilleri nedeniyle Avusturya'nın dağlık bölgelerine, tatil bölgelerine akın var. Viyana'da da tenis turnuvası nedeniyle toplu taşıma kullanma tavsiyesi yapıldı. Brüksel'de on binler sokağa çıktı. Toplu taşıma aksadı. Ülke çapında genel grev çağrıları yapılıyor. Havalimanlarında da büyük sıkıntılar yaşandı. İsviçre hükümeti miras vergisine karşı çıktı. 30 Kasım'da oylama yapılacak. Hükümet zenginler kaçar düşüncesinde, yani zenginler üzülecek diye ödleri kopuyor. Donald Trump ciddi ciddi bir savaşı daha doğrusu bir işgali bitirmek üzere, bitirdi denilebilir. Deli meli ama hakikaten bir sürü iş yapıyor. 1984 romanı gibi yakında hepimiz onu seveceğiz. Akıllı geçinenler hiçbir işe yaramıyor. Bizimkilere bakarsan hepsi çok akıllı. Ama hiçbir işe yaramıyorlar çünkü güçleri yok. Savaşın içinde olmayana da savaş tatlı geliyor. Bu Erasmus'un sözüdür. Avrupa Birliği fikrinin temellerini atan düşünür Erasmus ve bu nedenle birçok programa da adı verilmiştir. Türkleri de sever, barışçıdır, savaş karşıtıdır, tecrübesizler savaşır der, hırslılar. Bunlar önemli insan olmak ister. Tecrübeliler istemez, gerek duymaz. Mesela diyor, böyle gerçekten önemli nüfuz sahibi insanlara yakın olmak isterler tecrübesizler. Deneyimliler bunun bir işe yaramayacağını bilirler. Bu benim de dikkatimi çekiyor. Yani bir yerde mesela ünlü biri var, zengin biri var, koştur, onu çok güçlü bir siyasetçi var. Ona yakın olmaya çalışırlar. Olamazsın. İş işten geçmiştir.
Onun etrafında senin gibi 5000 kişi var. Hiç uğraşma. Bak bir taktik vereyim sana. Çıkışta olan birini bulacaksın, ona yakın olacaksın. Ona destek vereceksin. O unutmaz. Yoksa seni 5 dakika sonra o çok önemli kişi unutur. Az önemliyi bulacaksın. Aşk mesela deneyimsizlerin işidir. Aşık olursan hüsranla biter, rezil olursun. Ama deneyimsizler cüretkardır. Bunu bilmezler. Ve bu yüzden genelde gençler aşık olur. Savaşa falan da hep deneyimsizleri, gençleri yollarlar. Yaşlılar savaş kararı alır ama gitmezler. Gençler gönüllü giderler ölmeye. Yoksa savaş insana uygun bir şey değildir. İnsan çıplak, doğası gereği. Dünyadaki tüm canlılar böyle doğar doğmaz bırakılırlarsa bir şekilde yaşarlar. İnsan ölür. İnsan muhtaç ilgiye, bakıma, şefkate, sevgiye. Bunlardan biri bile olmazsa ölür. Tüm canlıların, hayvanların böyle kendilerini koruyacak şeyleri var. İşte uzun güçlü tuzakları böyle vardır, dişleri vardır, kaslılardır. Efendim iri cüsselilerdir, çok güçlülerdir veya çok serilerdir. Zayıftır ama koşar, hızlıdır, seridir. İnsan ne güçlü, ne iri, ne kaslı. Yani bir aslanla karşı karşıya gelirse yaşama şansı sıfır. Ama 10 insan 10 aslanı yener. Çünkü insanca düşünme kabiliyetimiz var. Konuşabilen tek canlı türüyüz ve bu yüzden biz bizde olmayanı değil de olanı geliştirmeliyiz. Sevgiyi, şefkati, ilgiyi, efendime söyleyeyim bu iletişimi, konuşmayı, anlaşmayı. Miğferler takarlar savaşçılar. Çünkü korkunç görünmez insan. Korkunç görünmeye çalışır. Savaşlarda böyle yüzlerine boya falan sürerler. Ben ne misin İrlandalı, karşıdakiler ürksün diye. Eskiden uzun uzun tüyler takarlardı. Orta çağda zırhlar giyerlerdi. Saldırıya açık olan, savaşmak için değil, sevilmek için yaratılan vücudu korusun diye. İnsan kendinde olmayanı arıyor. Onun için yaratılmadığı şeye sahip olmaya çalışıyor. Öyle görünmek istiyor. Ama Verne bataklığında yaşayan hidra gibi. Yani mitolojide bir canavar var. Bataklıkta yaşar. 7 tane kafası vardır. Bunu görüp sinirlenen bir kahraman kılıcını çeker, başlarından birini keser. O da ne? İki baş çıkar aynı yerde. Birkaç tane daha keser. Her kestiği yerde her baş için iki yeni baş çıkar. Ve etrafa daha da korku salar. Savaş böyledir. Sonu gelmez. Biz seveceğiz. Sevmeyi bilmeyenlerin yerine de seveceğiz. Ne demiş şair? Ben seni sevmesi gereken ama sevmeyenlerin yerine de sevdim. Sahte tanrıların, ana babaların, bir sürü mezar yeri olan son istasyonların ve dünyaya sığmayan köpekler gibi utanacak şey bulamadan ölüp de sırayla gömüleceğiz Berlin'e. Aynı saatte, aynı yerde. Hoşça kalın.
Türkiye'ye uçmanın kolay yolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sundu.